Ver şunlara paralarını. Ortalıkta görünmesinler. Ağızlarını da açmasınlar sakın.
Merak etme abi.
Ortalıkta görünmeyin ama asla buradan da ayrılmayın. Arkadaşıyla arasında en kötü ihtimalle bir saat olur. Ona göre yeniden kontrol edin her şeyi.
Her şey kontrol edildi. Merak etmeyin abi.
Ben gidip cenaze evinde görüneyim yarım saat. Sonra gelirim. Gözünüz kulağınız açık olsun. Benden haber bekleyin.
Tamam.
Abi.
Başınız sağ olsun.
Sen sağ ol amca.
Bir şey lazım.
Hayır sağ ol. Senin bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok sağ olun.
Kabul et bunu.
Olmaz.
Yeğenimin ruhuna gitsin. Al diyorum. Al hadi. Sonra da gidip evine bir güzel dinlenirsin.
Allah razı olsun. Ruhu şad olsun.
Amin, amin.
Siz polissiniz galiba.
Evet.
Allah sabırlar versin.
Hadi selametle.
Allah'a ısmarladık.
Bir terslik olursa beni hemen arayın.
Ararız abi.
Mersin'e gideceğiz.
Tamam.
Abi hızlı ama ne olur, çok acelem var.
Yalnız buradan oraya taksimetre açmıyoruz, haberin olsun. 115 liraya gidiyoruz.
Ya tamam, problem değil, gazla sen, tamam.
Tamam.
Aç be kardeşim. Aç şu telefonunu, aç be. Kuzey. Mersin'deyim ben de. Sen neredesin? Neredesin be oğlum? Neredesin ya? Ulan kafayı yiyeceğim. Ne dolaplar dönüyor. Bu adam bana mezar taşı resmi yolladı. Senin mezar taşının resmini yolladı. Dikkat et kendine. Mesajımı alınca ara beni. Baba kurban olayım, biraz daha hızlı olur musun ya?
Radar var abi yolda, ceza yeriz.
Abi sen bas, ben senin cezanı veririm. Sorun değil, lütfen biraz daha hızlı ya. Hadi ne olur bas ya. Geç. Geç şunu hadi geç.
Siz burada kalın. Alın yerinizi. Ben onu getiririm mezarına.
Siz buralardan ayrılmayın. O salak geldiğinde mezarı bulamazsa yönlendirirsiniz usulünce.
Tamam abi.
Sakata gelmesin. Bu herif bu mezardan sağ çıkacak.
Tamam abi.
Şuna da mezarın yerini haber verelim. Fazla dolaşıp vakit kaybetmesin. Allah kahretsin. Kart iptal olmuş. Numarayı verin.
Bende yok abi. Sende var mı? Yok abi.
Ne olacak lan şimdi? Nasıl ulaşacağız biz bu herife? Sizin de yaptığınız işin de. Hadi çıkarın şunu şu mezardan. Gerizekalılar sizi.
Ferhat Bey.
Ferhat Bey. Ne var, ne oluyor?
Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor. Sizler de beyler.
Ne o, bir şey mi var?
Önemli değil. Arkadaşlar biraz misafir edecekler sizleri.
Mesele nedir?
Kuzey Tekinoğlu ile ilgili bir sorun var da.
Sadece sohbet.
Allah Allah. Siz önden gidin, ben gelirim.
Buyurun lütfen.
Ferhat Bey.
Gidelim.
Buyurun. Buyur Ferhat.
Kuzey! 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 Neredesin kardeşim? Kuzey! Kuzey neredesin? Neredesin kardeşim? Neredesin? Kuzey! Kuzey! Neredesin be oğlum? Kuzey! Kuzey!
Bunun hesabını vereceksin bana.
Bu da benim sana tek şartım Ferhat. Kuzey'e ailemin yanında bir şey yapmazsan bundan sonra söylediğin her şeyi yaparım.
Kuzey şu anda senin yüzünden ölebilir gerizekalı. Senin bundan haberin var mı?